İki yıllık pandemi sürecinin ardından yabancı turist yeniden gözünü Türkiye'ye çevirdi. Peki yerli turist yaz tatili için ne düşünüyor? İzmirlilere sorduk. En son ne zaman tatile gittiniz?
Bir buçuk ay öncesinde Antalya'ya gitmiştim.
Bu yıl için önümüzde bir plan var mı?
Eee, düşünüyorum ağustos ayı gibi tekrar bir tatil programım olacak.
Nereye gideceksiniz acaba?
Yine Antalya, Antalya olarak düşünüyorum. Aynen, ikinci bir seçeneğim de Bodrum. Bodrum kısa süreli olacak, Antalya biraz daha uzun süreli olacak.
Galiba süresi bayağı uzundu yani bayağı oldu. Eee, üç veya iki yıl gibi bir süre yani. Genelde çalışmakla meşgul olduğumuz için işler güçler. Bir de ekonomik bazı sıkıntılar. Hatta geçen yıl, eee, tatil değil de tatile benzer, eee, yerlere gittim. Hani orada da kalabildim birkaç hafta. Ondan sonra maddi dönemden biraz, eee, zorlandık diyebiliriz bu ekonomiden dolayı. Öyle yani şu an pek gidemiyoruz.
En son ne zaman tatile gittiniz?
Eee, geçen yazdı sanırım.
Nereye gittiniz?
Eee, Marmaris tarafları olması gerekiyor, Fethiye.
Bu yıl için bir planınız var mı acaba?
Bu yıl için, eee, ekonomiden dolayı pek öyle bir planım gözükmüyor. Yani ailemin var tabii ki ama gidebilir miyiz kesin değil. Yani esnafın sonuçta durumu belli. <chuckles>
En son ne zaman tatile gittiniz?
Geçen sene gitmiştik.
Nereye gittiniz?
Eee, Dikili'ye gittik.
Bu yıl için bir planınız var mı?
Ekonomik sebeplerden dolayı bu yıl düşünemiyoruz açıkçası.